Hayır teşekkür ederim, sağ ol, aç değilim. Ateş, sen neredesin?
Buradayım.
Ha pardon, yanlış oldu, hemen düzeltiyorum. Neden buradasın?
<laughs> Neden olmayayım?
Sorunun cevabı bu değil.
Sen iyi misin?
Sabahtan beri seni aratıyorum, anons geçiyorum, herkesi peşine takıyorum. Ama sen ortada yoksun, bulamıyorum. Ben senin peşinde koşmak zorunda mıyım?
Sorumun cevabı bu değil. İyi misin dedim.
Yapman gereken şeyi biliyorsun. Her gün aynı şey. Her gün, her gün, her gün. Yeter ama.
Isır şundan bir tane.
Yok, sağ ol.
Kan şekerin düştü.
Pardon hocam.
Nereye o?
dört yüz ikideki hastanın batın ve akciğer tomografisinden bir şey çıkmadı hocam.
Tamam. O zaman o hastaya tüm vücut P E T incelemesi yapalım.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Merhaba. Ee, konuşmamız lazım.
Tabii konuşalım. Aliye sen halledersin.
Tamam hocam.
Evet, nedir konu?
Anlatacağım, gel.
Evet, Aysel hemşire. Basalım parmağımızı.
Bugün biraz geç geldiniz ama hocam.
Ne yapacaksın? Hasta bakmak gibi bir saçmalık yaptım da o yüzden.
Efendim?
Neyse boş ver, gönder gelsin. Saçlar. Ha?
Ah, doktor bey de geldi. Merhaba.
Evet, nedir şikayet?
Ee, kızımın boğazında bir gıcık var da geçmeyen. Günlerdir biz onun için geldik.
Gıcık.
Evet.
Kendisi konuşamıyor mu kızınızın?
Yo, konuşuyor.
Bakalım şu gıcığa. Aç bakalım. Aç, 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 aç. Ee, a, a. Bir şey yok. Azıcık kızarmış. Ihlamur içiyorsun. Asitli soğuk içeceklerden uzak duruyorsun, tamam?
Aa, emin misiniz doktor bey? Yani bir test falan yapsaydık, emin olsaydık.
Vallahi ben eminim. Siz emin misiniz?
E, ama çok öksürüyor hönk hönk bütün gün. Vallahi benim aklıma çok takılıyor. Bence bu basit bir boğaz kızarıklığı falan değil. E, bir test yapalım biz gelmişken.
Peki tamam. Ben hemşireyle konuşacağım. Hangi testi yapacağını söyleyeceğim ona, tamam? Gelip size yardımcı olacak.
Mersi.
İki numaradaki çocuğa boğaz kültürü hızlı antijen testi yapılacak, tamam? Gönder gelsin.
Ya tamam da bunu çaktırmadan nasıl yapacağız?
Yani bilmiyorum, bulacağız bir yolunu, kandıracağız bir şekilde.
Nasıl kandıracağız ya? Adam dedektif gibi herkesin aldığı nefesi sayıyor.
Ay Orhan bilmiyorum yani bilsem sana sormazdım zaten.
Vaktin var mı? Kahve içelim mi?
Ne güzel olur hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.